Ne işimiz var oğlum? Niye geldik buraya? Yamaç Bey. Benim. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ho, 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 ho! Beğendin mi? Peki nerede lan? Ya hediye diyorum, beğendin mi diyorum. Soruya soruyla cevap veriyorsun. Ne medeniyetsiz adamsın ya. Ya Selim Bey, sizin geleceğinizden haberimiz yoktu. Bilsek size de yaptırıldık bir tane. Ayıp oldu vallahi ya. Peki de bunun ne işi var? Senin haberin yok mu? Sizden yok mu? Niye? Yoksa kardeşler arasında bir güven problemi mi var? Ha? Bilgi aktarımında bir sorun mu yaşanıyor? Hiç o şeyler değil ya. Senin bu rakip rolcu kardeşin... ...bu tas kafalı mekayı bizim oralara göndermiş. Eh, var to, do beyazıt. Bizim çocuklar da misafir etmişler işte. Oh, Meke nerede dedim lan. Bir şey yapmadık ulan. Sıkacaktım kafasına da... ...zaten bir kaza geçirmiş çocuk. Bacağını bir görsen. Pert pert. Rahat dur Vartolu. Rahat dur ben de senin bacağını kırmayayım. Sen önce Han'ın bacağını kır Yamaç Efendi. O tombalacıda olanlar neydi öyle ya? Kamyon üzerine çıkmalar, kolonlar, böller, tıs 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 hareketler. Onlar neydi öyle Yamaç ha? Ha? Lafını unutma. Bak bak. Ya bak beklerim ben. Ya yok, biz senin gibi medeniyetsiz niye siz miyiz? Bir şey konuşuyorsun şurada, bitir. Ya hadi canım. Mama saatin gelmiş, sahibini arıyor. Kızdırma bak, kıçına kıçına vurur sonra tekmeyi. Ne? Anlamayacağım onu senden. Sermayeni yok ediyorum. Ertesi gün tepemdeki eve üç milyon sayıyorsun. Şimdi bunun iki açıklaması var. Bir, ya para sıçıyorsun, o değil. İkincisi sahibim var. Ben bundan sonra onunla muhatap olmak istiyorum. Telefon numaramı ver. Bunu da alıyorum. Bir de... ...şuna da şöyle bir hediye paketi, kurdele filan. Öğrenin ya biraz bunları. Ne ne yapacağız? Ne demek ne yapacağız Celesun ya? Sen ne dedin? Bunun cezası ayağını kırıp sokağa atmak demedi mi? Onu da ben mi yapayım oğlum? Halledin işte. Hadi.